Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlere araç temizliği kategorisinde en çok satan ürünlerden biri olan Thomax'ın şarjlı su tabancasını inceliyorum. Video başında araç temizliği dedim ancak Thomax'ın şarjlı su tabancası dedim. Bu ikisinin arasındaki fark nedir diye soracak olursanız araç yıkama tabancası olarak nitelendirdiğimiz zaman benzinliklerde bulunan yıkama tabancalarındaki basınçla kıyaslanıyor. Bunu direkt olarak ayırt edebilmeniz için bunun bir su püskürtme tabancası olduğunu dile getirmek istedim. Zaten üzerinde de bunun detayını görebiliyorsunuz. Bütün yaz boyunca almadım almadım, artık kış aylarına giriyoruz. Arabanın üzerinde ufak tefek tozlar, çamurlar oluyor. Bildiğiniz gibi hava kirliliğinden dolayı yağan yağmur arabayı daha da kirletiyor. Böyle ufak bir su birikintisine direkt olarak hortumu takıp, yani bir beşlik bidonun içerisine hortumu atıp araç üzerindeki kiri arındırmak için böyle bir ürünü satın aldım ve bagajımda durmasını istedim. Haliyle kanalda da ürün incelemeleri yaptığımız için bu ürünün de detaylarını sizlere anlatmak istedim. İlk olarak kutu içerisinden çıkanlara bakalım. Ürün plastik bir taşıma çantasıyla geliyor. Kilitli bir yapıya sahip, taşıması ve saklaması gerçekten kolay olacak bu şekilde. Kutu içerisinde 21 voltluk 2 adet batarya çıkıyor. 5 metre uzunluğunda bir su hortumu. Hortumun iki ucuna takabileceğiniz bir bağlantı ekipmanı, bir de süzgeç aparatı. Tabancanın kendisi ise bu şekilde tamamen plastik malzemeden üretilmiş ve minimal tasarıma sahip. Su püskürtmek için iki farklı nozulu bulunuyor. Ayrıca bir adet köpük haznesi var. Uzun parçayı direkt olarak tabancaya takıyorsunuz. İsterseniz nozulları takıyorsunuz, isterseniz de köpük haznesini takıyorsunuz. Bu nozulları ya da köpük haznesini takabilmeniz için ucundaki pimi geri çekmeniz gerekiyor. Oturttuğunuz zaman ileri itiyorsunuz, zaten kilitlenmiş oluyor. Tabancanın tamamen kurulmuş hali ise bu şekilde. Tek elle kullanımı gerçekten kolay olacak çünkü hafif bir yapıya sahip. Tabancayı kullanırken ufak çaplı bir ses çıkartıyor. Onu da sizlere şu şekilde göstereyim. Desibel uygulamasını açtım. Yaklaşık 50-55 desibel arasında bir sese sahip. Kulağı çok fazla tırmalamıyor. Zaten dışarıda çalışacağımız için de çok fazla rahatsız etmeyecektir. Gördüğünüz gibi tek elle de rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hortum ve ucunu ekledikten sonra ağırlık çok fazla değişmiyor zaten. Kullanım senaryolarını düşündüğümüz zaman aslında başta araç yıkamak için uygun olduğunu görebiliyoruz. Ama başta da söylediğim gibi benzinliklerdeki yıkama tabancalarında bulunan basınçla kesinlikle kıyaslanmaması gerekiyor. Araç üzerindeki tozları, yağmurdan kalan çamurları temizlemek için kullanabilirsiniz. Ben de sizlere zaten örnek görsellerle ekranda gösteriyor olacağım. Bunun yanı sıra balkonlu bir eviniz varsa balkonunuzu yıkayabilirsiniz. Terasınız varsa terasınızı yıkayabilirsiniz. Dış cepheyi yıkayabilirsiniz. Camları temizleyebilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek olan su püskürtmeli olan bütün işlerde bu cihazı kullanabilirsiniz. Ayrıca tarımsal ilaç atmak için de kullananlar varmış. Yorumlarda gördüm. Ancak ilerleyen zamanlarda içerisinde kalan ilaç kalıntısı zarar verir mi? Buna bir şey diyemem. Bunun için satıcıya danışmanız daha mantıklı olur.
Gelelim cihazın temizlik performansına. Ben hatchback bir araba kullanıyorum. Bunun için tek bataryayı tamamen şarj ettim ve yeterli olacağını düşünüyorum. İlk olarak arabanın üzerindeki tozları yumuşatmak için köpüklemeden önce duru suyla yıkamak istiyorum. Kovanın içerisine suyu ekledim. Filtre ucunu direkt olarak kova içerisine atıyorum. Bağlantı ekipmanını ise tabancaya takıyorum ve bu şekilde tetiğe bastığım zaman suyu püskürtebiliyorum. Kullanırken hortuma dikkat edin, kırılmasın ya da burada baskıyla beraber suyun debisini düşürmesin. Sizler burada 5 metrelik hortumu nasıl konumlandırmak isterseniz o şekilde konumlandırabilirsiniz. Ucundaki filtreyi ise suyun içerisinde oluşabilecek tortuyu engellemesi için kullanmanızı öneriyorum. Direkt olarak su sıkarak arabamı yumuşatmış oluyorum. Köpükleme işlemi için hazneye şampuan doldurdum. Ucuna takıyorum ve tetiğe basıyorum. Direkt olarak aracımı köpüklemeye başlıyorum. Burada arabayı tamamen köpükleyecek diye düşünmeyin. Yani burada aslında yaptığınız şey şampuanı aracın üzerine püskürtmesi. Sünger yardımıyla kirlerin üzerinden geçebilirsiniz. Daha da temizlik istiyorsanız ben de o şekilde yapıyorum. Köpürtme işlemini tamamladıktan sonra bir tur süngerle dönüyorum. Bu şekilde kirleri tamamen arındırmış olmaya çalışıyorum. Kullanmış olduğunuz şampuanın kalitesine göre de değişecektir tabii ki de buradaki köpükleme işlemi, ancak detayları sizlere bu şekilde göstermeye çalıştım. Şimdi ise nozul olarak geniş açıyla su püskürteni değil de tek noktaya su püskürten nozulu takıyorum bu şekilde ve köpükleme işlemi yaptığım aracımın üstüne suyu tutuyorum. Bu şekilde kenarlarda, köşelerde, sivri uçlarda veya aralarda kalan tozlardan arındırmaya çalışıyorum. Davlumbaz içerisine ya da marşpiyele yapışmış olan katı çamurları temizlemek için sadece tabanca yetmeyebilir. Islattıktan sonra fırçalamanızı öneriyorum, eğer ki bu temizliğe dikkat ediyorsanız. Başta da söylediğim gibi benzin istasyonlarındaki yıkama tabancalarıyla kıyaslanmaması gerekiyor. Çünkü basınç bu yüzden yetersiz kalıyor. Normal bir temizlik için yeterli olduğunu düşünüyorum. Araca binerken ya da inerken üzeriniz kirlenmemesi için böyle kalıntı olan tozları, kirleri arındırabilirsiniz. Evet, ürün genel anlamda bu şekildeydi. Sizlere elimden geldiğince bütün detaylarını anlatmaya çalıştım. Uzun bir hastalık döneminden geçtiğim için sesim kötü gelmiş olabilir. Lütfen bunun için kusura bakmayın. Videoyu çok daha fazla uzatmayacağım. Aklınıza bir soru işareti takıldıysa lütfen yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. Bu tarz içeriklerin devamı için de kanala abone olarak ve bir de like bırakarak destek olabilirsin. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.